Yani arada sırada seni de görmek iyi oluyor. Yani o yüzden herhangi bir şikayetim yok.
O Erman 8'de 8 zorlandın. Şimdi bence kolay tahmin vereceğin iki maça geldik. Kısaca onlara da alayım.
Chelsea'nin, Aston Villa'nın bu 27 gol attı şu ana kadar sezonda. Önemli bir hücum gücü var.
Nesine Premier'den herkese merhabalar. Erman Yaşar'la birlikte hafta içi İngiltere Premier Lig programını konuşacağız. Erman hoş geldin.
Hoş bulduk Ozan German. Nasılsın?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın esas? Yani bir bakıyoruz NBA maçı anlatıyorsun, bir bakıyoruz Premier Lig, bir bakıyoruz La Liga maçı anlatıyorsun. Şimdi de FM'den çıkıp İngiltere Premier Lig programına geliyorsun. Karşında Burcu Esmersoy'u beklerken beni buluyorsun. Dolayısıyla esas sen nasılsın?
Evet, yoğun. Senin de söylediğin gibi oldukça yoğun bir dönem. Sıkıştırılmış fikstürler var. Premier Lig'in zaten klasik biliyorsun yılbaşı Boxing Day ile başlayan ve arka arkaya oynanan maçları. Hepimiz yoğun çalışıyoruz. Yani şu anda medyada, spor sektöründe olanlar. Sen de işte gece sabaha kadar neredeyse yayından çıktın. Burcu Esmersoy kısmına gelince de yani arada sırada seni de görmek iyi oluyor. Yani o yüzden herhangi bir şikayetim yok.
O. Peki, şöyle yapalım. Bakalım Burcu Esmersoy'la programda neler yapmışsınız? Onları görelim öncelikli olarak.
İlk maçını veriyorum. Leicester Manchester United maçımız var.
Ben bir şekilde iki takımın da gol atacağını düşünüyorum.
Aston Villa Crystal Palace maçı var. Aston Villa son 3 maçında 7 puan topladı.
Ev sahibi gol atar diyorum. Aston Villa'nın gol bulacağını düşünüyorum.
Fulham Southampton maçı var.
0-2 çifte şans dediğimiz Southampton yenilmez seçeneğine gitmek istiyorum.
Arsenal Chelsea maçı var.
Chelsea'nin kazanacağını düşünüyorum bu maçı.
Manchester City Newcastle maçı var.
Manchester City ilk yarıyı kazanır diyorum ben. İlk yarıyı önde bitirir. Aynen.
Sheffield United Everton maçı var.
İkna olmuyorum. İkna olmuyorum. Ben Everton'ın kazanacağını düşünüyorum bir şekilde.
Peki Leeds United Burnley maçı için ne düşünüyorsun?
Ev sahibi 1,5 gol üst diyorum. Yani Leeds United ev sahibi
Peki West Ham Brighton maçı var.
bu maçta gol bulacağını düşünüyorum. O yüzden ben karşılıklı gol var diyorum.
Liverpool West Bromwich maçı.
O yüzden ben Liverpool handikap diyorum. Yani bir farkın üzerinde
Peki Wolverhampton Tottenham maçı. İki keyfi kaçık takım.
dengeli ve az gollü bir maç bekliyorum.
Tebrik ederim Erman Yaşar. Yüzden gene iyi. Burcu Esmersoy'la yüksek yüzdelere ulaşıyorsun ama bakalım Ozan German'la da aynı yüzdelere ulaşabilecek misin? Hızlı bir giriş yapalım. Crystal Palace, Leicester City.
Yapalım tabii ama bu bülten biraz zor bir bülten. Onu da söyleyeyim. Burcu'yla 10'da 7 yaptığımız bültene oranla daha bilinmezlere gebe bir bülten. Crystal Palace Leicester City ile başlayalım diyorsun. Leicester Manchester United maçında beraberliği kurtardı ama kaybedebilirdi açıkçası. Bence Manchester United'ın maçı koparmaya yakın olduğu yerler vardı. Ama öyle ya da böyle Liverpool'un da sürpriz puan kaybıyla beraber zirveyle mesafesi çok açılmadı Leicester'ın. 4 puan gerisinde Liverpool'un 3. sırada zirve takibine devam ediyor. Crystal Palace'ta ise bir 3-4 hafta öncesine göre düşüş var. İyi bir seri yakalamıştı onlar. West Bromwich Albion'u beşleyip üstüne Tottenham'la berabere kalıp iyi bir seriye girmişlerdi ama son maçlarda biraz kolay gol yerken görüyoruz özellikle Crystal Palace'ı. Savunma anlamında biraz sıkıntılı görüyorum. Yani işte haftanın zor maçlarından ilki bence bu.
Doğru değil mi?
Yani Leicester kazanır demek de çok kolay değil. Çünkü Crystal Palace her ne kadar son 2-3 haftada kötü sonuçlar alsa ve 14. sırada yer alsa da bence çok oranın takımı değil. Oranın bir tık üstünde kaliteye sahip bir takım. Ben burada Leicester'ın skor üretme gücüne, Crystal Palace'ın da öndeki yetenekli oyuncularına güvenerek taraftan ziyade gole gitmeyi ve karşılıklı gol var demeyi mantıklı buluyorum.
Ben bu maçın kolay seçimini söyleyeyim mi sana? TGS 2-3 gol, 1-1 2-1. Kim kazanırsa kazansın ya da berabere bitsin.
Olabilir. Yani ilk yarının dengeli geçip berabere bitme ihtimali de var aslında. Ama ben yine de KG var'a biraz sıcak baktım.
Peki Chelsea, Aston Villa. Aston Villa 10 kişi kaldıktan sonra da Crystal Palace'a gol attı. Yani geçtiğimiz sezon çok acayip bir şekilde ligde kalmayı başardılar. Biliyorsun gol çizgisi teknolojisi çalışmadığı için o sayede ligde kalmayı başardılar. O puanla ligde kalmayı başardılar. Bu sene de inanılmaz bir Aston Villa var. Chelsea son 4 maçında 3 deplasman oynadı. 3'ünü de kaybetti. Lampard'ın koltuğu sallantıda, bugün kazanabilirler mi?
Yani evet, Aston Villa'nın yaptığı iş gerçekten çok etkileyici. Şu anda puan durumunda da görüyoruz. Chelsea ile aynı puandalar ama maçları eksik. Yani Chelsea'den, Manchester City'den, Tottenham'dan, United'dan eksik maçını tamamladığında daha fazla puan toplamış bir takım olarak görebiliriz Aston Villa'yı. Bu sene çok iyi iş çıkartıyorlar gerçekten. Hem yani Jack Grealish zaten olağanüstü bir sezon oynuyor ama sadece Jack Grealish de değil, bütün takım gerçekten üst düzey bir sezon oynuyor Dean Smith yönetiminde. Benim de seyretmekten keyif aldığım oldukça iyi takımlardan biri. Chelsea'de ise senin söylediğin gibi kriz var. 3 deplasman üst üste kaybettiler. Ve özellikle Arsenal maçı birçoklarının Chelsea'nin kazanacağını beklediği bir maçtı. O birçoklarının içinde ben de varım. <laughs> Geçen hafta beni yanıltan tahminlerden biri oldu. Tabii orada Arsenal'in de hakkını vermek lazım. Zaten Arsenal maçına gelince konuşuruz. Sadece Chelsea'nin kötülüğü değil, uzun bir süre sonra Arsenal'in de gerçekten ciddi bir reaksiyon ve iyi futbol oynadığını gördük. Ayrı konu ama Chelsea'de sorunlar devam ediyor. Yani Kai Havertz'i bir türlü kullanamıyorlar. Onun belirsizliği var. Hücumu biraz ligin başına göre tempo kaybetmiş durumda. Yaratıcılıkta zorlandıkları oluyor. Özellikle Hakim Ziyech sakatlandıktan sonra Hakim Ziyech geldi takıma, sakattı sezon başında geldi. Bayağı hareketlendirdi hücumu, yaratıcılığı ama Ziyech'i kaybettikten sonra tekrar üretimde problem yaşıyorlar. Tüm bunları söyledikten sonra da
Bir diyorum diyorsun.
yani
<laughs>
buna da maç sonu bir demek gerçekten kolay değil. Ne yalan söyleyeyim. Yani Aston Villa bu kadar istim üstündeyken, Chelsea bu kadar sıkıntıdayken ne olursa olsun tabii ki kağıt üstünde Chelsea biraz daha önde ama Chelsea'nin Aston Villa'nın bu 27 gol attı şu ana kadar sezonda. Önemli bir hücum gücü var. Aston Villa'nın bir gol atıp skora destek verebileceğini düşünüyorum ben burada. Chelsea illaki bir şeyler yapacaktır. Üste gider bu maç ya.
Peki. Ben de Timo Werner gol atacak diye düşünüyorum. Ben Chelsea'nin kazanmasını bekliyorum bu maçta diyelim ve Everton Manchester City maçına geçelim.
İşte bu ateş gibi bir maç.
Everton çok formda, Liverpool'un arkasına ikinci sıraya yapıştı. Yani Everton çok iyi başlamıştı sezonu zaten hatırlarsın. 4'te 4'le ve liderlik koltuğundaydı.
Evet.
Sonra bir James'in sakatlandığı, takımın biraz tempo kaybettiği, o ritmi kaybettiği bir dönem oynadılar. İşte Everton düşüşe geçti. Saman alevi miydi Everton derken tekrardan müthiş bir ivme yakaladılar. Çok zor maçları arka arkaya kazandılar ve Liverpool'un arkasına geldiler. Manchester City de skor üretmekte zorlandığı, yaratıcılık anlamında problem çektiği bir Premier Lig başlangıcı yaptı ve çok fazla puan kaybetti başlarda. Epey de eleştirildiler ama şu bölümünde ligin yine Liverpool'un en ciddi rakibi olabileceklerini gösteriyorlar. En azından skorlar gelmeye başladı. Bir zor maç daha. Yani dedim ya program başlarken gerçekten çok zor bir bülten var. Yani şu maç şimdi Everton kazansa kazanabilir. City kazanırsa zaten yani Manchester City, beraberlik son derece doğal. Hani 3 ihtimalin de hiç yadırganmayacağı bir maç. Ben burada da ilk yarı 0 diyeceğim. Yani ilk yarıda bir denge bekliyorum bu maçta.
Ben de böyle 1-0'lık bir skor bekliyorum. Bir takım sanki 1-0 kazanacakmış. Dolayısıyla 2.5 altı bekliyorum. Yüksek oranıyla. Yani City'nin maçlarına genelde beklenti bol gol olması yönünde ama genelde baktığımız zaman 1-0, 2-0 görüyoruz City'nin maçlarında. Henüz o patlamayı yapamadı.
Yok bu sene
Geçelim yarına. Brighton kolay kolay da gol yemiyorlar. 7 maçın 6'sında gol yemediler Premier Lig'de. Bir tek West Bromwich'ten yediler. Bilic'in son maçı.
aynen öyle.
Peki Brighton Arsenal'a geçelim. Chelsea'yi yendi. Arteta biraz olsun rahatladı ama Arsenal'i ligde kalmak, tutmak için her şeyimizi yapacağız açıklaması da biraz taraftarları üzdü.
Ya o açıklama da tam öyle değil. Yani Türkiye'de bazı açıklamalar, Jose Mourinho yani bu dışarıdaki açıklamaları biraz çarpıtarak nasıl söyleyeyim işte daha manşete çıksın diye, daha fazla tık alsın diye. Şimdi Arteta orada diyor ki
İşimiz bu.
eğer önümüzdeki 3 maçı kazanamazsak ciddi anlamda düşme hattına geliriz ve düşmeme mücadelesinin içinde bulabiliriz kendimizi diyor.
Yani bu açıklamayı yapıp yapmamasını eleştirebilirsiniz. Yani Arsenal teknik direktörü niye düşmeden bahsediyor, takımın konumu neresi olursa olsun diye, ama şimdi bu söylediğim şeyle, yani önümüzdeki 3 maç şu sıkışık fikstür çok kritik. Burayı kazanamazsak, burada istediğimiz sonuçları alamazsak kendimizi düşme mücadelesinin içinde bulabilirizle düşmemek için elimizden geleni yapacağız arasında çok ciddi bir fark var. Yani takdir edersin ki iki açıklama arasında çok ciddi bir fark var. Bizimkiler biraz böyle alıyorlar bunları. Ama ben şunu söyleyeyim. Ben bu sene çok fazla Arsenal maçı anlattım. Yani Arsenal'ın bu korkunç futbol dönemine en yakından tanıklık eden isimim. 15 hafta oldu neredeyse. Sanıyorum 8-9 tane Arsenal maçı anlattım. Ve her Arsenal maçı anlattığımda şunu söylüyordum. Yani bir takım kazanır, kaybeder, berabere kalır. Hani büyük takımlar da kötü gidebilir. Ayrı konu ama yani bu kadar mı ne yaptığını bilmeden futbol oynar bir takım? Bu kadar mı hani vücut dili negatif basar bir takımın? Her oyuncunun vücut dili, sahada kimsenin birbirine inancı yok. Bu Chelsea maçında daha 10. 15. dakikada hani Chelsea maçı kazanır, kaybeder, Arsenal kazanır, kaybeder ayrı konu. Takımda oyuncularda bir hırs, bir motivasyon, yani saha içerisinde bir inanç olduğunu görebiliyordunuz. Bu önemliydi. Yani Mikel Arteta ne yaptı, ne etti, neler konuşuldu. Zaten biraz farklı da bir takım çıkardı. İşte Martinelli'yi, Emil Smith-Rowe'u ön tarafta kullanarak. Ben beğendim. Arsenal'ın hem oyununu beğendim hem maç içerisindeki tutumunu, maç içerisindeki mücadelesini beğendim. Brighton karşısında da böyle bir seriye yani Chelsea maçında bir temiz sayfa açtıktan sonra bir seri yakalamak için tabii ki Brighton çok kolay bir rakip değil. Yani iki takımın da gol bulma ihtimalinde yüksek olduğu bir maç bu. Fakat benim içimden sanki Arsenal bu maçı da kazanacak gibi geliyor. Yani Chelsea'yi yendikten sonra takımda biraz moraller, özgüven de yükseldikten sonra özellikle Martinelli'nin de takıma girişiyle ön taraftaki hareketliliği beğendim. Saka formda. Yani KG varla Arsenal arasında gidip gidip geliyorum ama ben Arsenal diyeceğim ya. Arsenal sanki bu maçı kazanır.
Peki. Devam ediyoruz. Düşme hattını yakından ilgilendiren maç Burnley Sheffield United.
Yani maç ben alt biterim diye resmen bağırıyor. <laughs> Bu kadar bağıran maç gidip üstte bitebilir tabii. Bazen böyle sürprizler oluyor ama Burnley gerçekten çok zor skor bulabilen bir takım. Yani şu anda puan durumu da ekrana geliyor. 14 maçta 8 gol. Neredeyse maç başına yarım gol atabilen bir takım. Hemen aşağıda Sheffield United, onlar 15 maçta 8 gol.
Maçta 8 gol.
Gerçekten iki takımın da hücumu çok sınırlı. İki takımın da
Maçı sen anlatmıyorsun değil mi?
inşallah ben anlatmıyorumdur. Şu anda daha programı <laughs> bilmiyorum ama <laughs> inşallah ben anlatmıyorumdur. <laughs> Öyle söyleyebilirim.
Yani sen anlatırsan alt bitmeyebilir.
Biraz
Sen anlatırsan alt bitmeyebilir.
aynen ama yok yani bu olabilir, doğru. Gerçi o da son birkaç ayda nazara geldi. Sürekli bana her anlattığım maç gol şov oluyor dediler. Son haftalarda sürekli az gollü maçlar anlatıyorum. Fakat bu maçın alt biteceğini düşünüyorum ben.
Peki, devam ediyorum. Southampton West Ham United.
Southampton Fulham deplasmanı kazanamadı. Ama bu benim geçen hafta ki programda da öngördüğüm bir şeydi. Çünkü Fulham sezon başındaki Fulham değil. Yani orada özellikle oyunun savunma yönünde ciddi bir tamir var. Ciddi bir ilerleme var. Zambo Anguissa'nın yükselen bir oyunu var keza. Fulham biraz daha derli toplu bir takım. O yüzden Southampton orada kazanabileceği anlar buldu ama maçı kazanamaması da beni şaşırtmadı. West Ham üzerine tahmin yapmanın oldukça zorlaştığı bir takım. Gerçekten sürekli insanı ters köşeye gönderebiliyorlar. İlginç skorlar alıyorlar. Biraz dalgalanan bir takım. Ben Southampton diyeceğim. Yani Hasenhüttl ve Southampton çok iyi bir iş çıkarıyor. Fulham deplasmanında takılmış olabilirler. Fakat içeride bu maçta bence zor olacaktır. Kolay değil. Çok ağır da bir fikstürden, çok zor bir fikstürden de geçiyor ve Southampton'da çok anormal geniş kadroya sahip bir takım da değil. Ama ben kazanacaklarını düşünüyorum.
Peki, hızlanıyorum biraz. West Bromwich Leeds United.
West Bromwich, Leeds United. Leeds United'ı dün ben anlattım. Erken gol bulduktan sonra Burnley karşısında daha savunmacı bir oyun oynadılar. Yani Leeds United ligin 20, maça çıkarken 24 golü vardı. 30'da gol yemişti. Maçlarında Liverpool'dan sonra en fazla gol alan takım Premier Lig'de. Atıyorlar, yiyorlar, atıyorlar, yiyorlar. 5. dakikada yine öne geçince yine bol gollü bir maç olur mu düşüncesi vardı ama Leeds United bu sefer o harala, gürele, haydi akıyoruz, coşuyoruz oyununu oynamadı. Biraz daha farklı yaklaştılar maça. West Bromwich ise haftanın en büyük sürprizini yaptı. Liverpool'a deplasmanda yenilmemek, hem de erken geriye düşmüşken yenilmemek çok önemli iş. West Bromwich o puanın verdiği moralle de burada direnç koyacaktır Leeds United'a. Ben bir ilk yarı sıfır daha kullanıyorum burada. Leeds United'ın maçta biraz daha ağır bastığını düşünüyorum ama West Bromwich ilk yarı tutabilir Leeds United'ı sanki. Biraz dengede gidip berabere bitebilir ilk yarı.
Peki, Manchester United Wolverhampton. Sen sosyal medyada, ben de dün canlı iddiadayken 80'den sonra Wolverhampton atar dedim Tottenham atamazsa. Sen de aynı şeyi yazmışsın sabah baktığımda. Tottenham'da 1-1 berabere kaldı Wolverhampton. Şimdi Manchester United'la deplasmanda karşı karşıya geliyorlar. Tahminini alayım.
Yine zor bir maç. Manchester United öncelikle maçın favorisi. Şöyle, Wolverhampton gerçekten Raul Jimenez'i kaybettikten sonra çok zorlanıyor skor üretmekte. Evet, Podence çok yetenekli bir oyuncu. Pedro Neto zaten çok özel bir genç yetenek. Tamam ama oraya koydukları 18 yaşındaki Fabio Silva ile Raul Jimenez, yani bunu Fabio Silva'yı eleştirmek anlamında söylemiyorum. 18 yaşında çaylak bir çocuk. Raul Jimenez ise ligin en iyi forvetlerinden biriydi. Yani oradaki kalite farkı, oradaki seviye farkı tabii ki zorluyor Wolverhampton'ı. Dün de çok üretken bir maç oynamadılar. Raul Jimenez'i kaybettiklerinden beri de çok az skor yapabilen bir takım olarak dikkat çekiyorlar. Manchester United ise genel olarak çok iyi bir ay geçiriyor. Yani Leicester'a takılmış olabilirler deplasmanda ama Leicester'a deplasmanda takılmak bu ligde her takımın yapabileceği bir şey ki bence maçı kazanabilirdi de Manchester United. Kazanabileceği bir görüntüyü verdi.
İki takım da gol atar mı?
Bu
Yani Manchester United zaten gol atar Wolverhampton'a da, Wolverhampton atabilir mi atamaz mı diye şöyle bir düşündüm.
bütün maç
Bir şekilde Manchester United'a gol atabilirler sanki diye düşünüyorum.
Erman 8'de 8 zorlandın. Şimdi bence kolay tahmin vereceğin iki maça geldik. Kısaca onlara da alayım. Tottenham Fulham.
Yani kolay tahminden kastını anlıyorum. Tabii ki kağıt üstünde Tottenham'ın çok ağır favori olduğu bir maç. Ben de zaten maç sonu 1 diyeceğim. En sonda söyleyeceğimi başta söyleyeyim ama yani Tottenham'da benim biraz tadımı kaçırdı. Yani Crystal Palace maçında çok erken öne geçiyorsunuz. Sonrasında oyun olarak çok bir şey ortaya koymadığınız bir maç. Dün yani işte demin sen de söyledin. Wolverhampton karşısında 1-0'ı bulduktan sonra ikinci golü düşünme anlamında neredeyse hiçbir faaliyet yok sahada ve yani böyle maçlarda işte Crystal Palace'da, Wolverhampton'da öyle ya da böyle gol yapabilecek takımlar. Bunlar çok aranacak puanlar. Yani özellikle de Liverpool'un West Bromwich Albion'a takıldığı bir noktada yani Tottenham'ın dün puan kaybetmesinin bence hele yani ilk dakikasında 1-0 öne geçtiği maçta puan kaybetmesinin. Yoksa Wolverhampton'a puan kaybedebilirsiniz tabii deplasmanda ama bence büyük bir eksi yazdı. Bu maçı kazanacaklarını düşünüyorum. Fakat Fulham için söylediğim şeyler demin Southampton konuşurken de geçerli. Yani Tottenham'ın böyle çok elini kolunu sallayarak çok rahat kazanabileceği bir maç olmayabilir bu. Fulham gerçekten aşama kaydetti. Ama artık Tottenham'ın da yani haftalardır galibiyet alamayan Tottenham'ın içeride Fulham'ı da yenemeyecekse zaten çok diyecek bir şey yok. Bir şekilde bir reaksiyon gösterip bu maçı kazanacaklardır.
Peki son maç Newcastle Liverpool.
Liverpool West Bromwich Albion maçında beni bir hayli şaşırttı. Yani her ne kadar Sam Allardyce'ın Liverpool'a karşı Anfield karnesi çok görkemli de olsa daha önce geldiği takımlara oranla çok daha yetersiz bir takımla Anfield'a gelip puan alması West Bromwich Albion yani Premier Lig'le Championship arasında bir takım. Yani Premier Lig seviyesinin biraz gerisinde bir takım. Newcastle United Liverpool'u Ne kadar tutabilir, ne kadar zorlayabilir diye düşünüyorum. Savunmaya çekilip oyunu son derece geride kabul edip Liverpool'a kontralarla çözüm üretmeye, Liverpool'u kontralarla vurmaya çalışacaklardır. Kararımı vermek üzereyim. Verdim. KG var diyorum. Bu da
Erman, 10'da 10 zorlandı.
sürpriz bir tahmin. Çünkü Newcastle United Liverpool'a gol atamayabilir bence ama ben KG var diyorum ya. Evet, hakikaten bu hafta yani belki Tottenham Fulham'ı ayırabilirim. Hadi orada dediğim gibi hani Fulham biraz zorlasa da Tottenham'ın kazanacağını düşünüyorum ama diğer bütün maçlar sıkıntılı. Acayip bir fikstür. Helal olsun Premier Lig.
Peki. Teşekkür ederim Erman. Değerli yorumların için.
Ben teşekkür ediyorum Ozan German.
Hafta sonu Premier Lig devam ediyor. Erman Yaşar'la İngiltere Premier Lig programı Nesine Premier devam edecek. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.